Günlük piyasa gündemine hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Bugün yine sizin için takip ettiğimiz kaynaklardan derlediğimiz önemli bilgileri, gelişmeleri konuşacağız. Küresel ve yerel piyasalarda neler oluyor, gelin birlikte bakalım.
Evet, bakalım neler var gündemde.
Gündem bayağı sıcak aslında. Orta Doğu yine hareketli. İsrail-İran gerginliği var. Bunun petrole etkisi ne olur?
Hı hı.
Sonra dün TCMB faiz kararı vardı. Onu konuşacağız. Borsa, dolar TL ne durumda?
Hı hı.
Bir de konut satışları verisi geldi. Orada da ilginç bir durum var gibi. Hepsine değineceğiz.
Evet, önemli başlıklar hepsi de.
Ama başlamadan şu klasik uyarımızı yapalım hemen. Burada paylaştığımız yorumlar, analizler sizin için incelediğimiz kaynaklara dayanıyor tabii ama yatırım danışmanlığı kapsamında değil.
Kesinlikle.
Yani yatırım kararlarınızı verirken kendi risk ve getiri tercihlerinizi mutlaka göz önünde bulundurun.
Çok önemli bu.
Ve tabii gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı da unutmayın diyelim.
Evet, abonelik önemli.
Hadi başlayalım o zaman. Şimdi küresel tarafta bu jeopolitik riskler yine başrolde galiba, değil mi? Ne oluyor orada?
Aynen öyle. Yani piyasaların gözü kulağı şu an Orta Doğu'da diyebiliriz. Özellikle bu İsrail-İran arasındaki gerilim ve ABD'nin pozisyonu, hani savaşa dahil olur mu olmaz mı belirsizliği.
Evet, o çok kritik.
Çok kritik, risk iştahını direkt baskılıyor. Bir de Beyaz Saray'dan gelen o 2 hafta içinde karar vereceğiz gibi açıklamalar bu belirsizliği daha da artırdı sanki.
Petrol fiyatları nasıl etkileniyor peki bundan?
Tabii direkt etkileniyor. Brent petrol mesela bu haberlerle 79 dolar civarında dalgalanıyor. Yani bir aşağı bir yukarı. Diplomatik çabalar da var bir yandan, Cenevre'deki görüşmeler falan ama
Ama tansiyon yüksek yani.
tansiyon yüksek aynen. Bu riskler azalmadıkça petrolde de bu oynaklık devam eder gibi duruyor.
Peki ya büyük merkez bankaları? Onların cephesinde ne var? Fed ne dedi dün?
FED beklendiği gibi faizleri değiştirmedi. Bekle gör modunu koruyorlar. Toplantı metninde belirsizlik kelimesi çok geçmiş, ona dikkat çekiyor analistler.
Hı hı.
Yani özellikle bu olası yeni gümrük vergileri falan enflasyona etkisi ne olur onu bir görmek istiyorlar anlaşılan. Faiz indirimi için aceleri yok gibi.
Diğerleri Avrupa, İngiltere.
Orada ilginç bir ayrışma var. Mesela İsviçre Merkez Bankası sürpriz yaptı, faiz indirdi. Ama İngiltere Merkez Bankası %4,25'te sabit tuttu, Çin de değiştirmedi.
Yani herkes kendi yolunda ilerliyor biraz.
Aynen öyle. Küresel bir senkronizasyon yok şu an politikalarda. Herkes kendi enflasyonuna, kendi büyümesine bakıyor. Bu durum bir süre daha devam edecek gibi.
Gelelim bize. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası dün faiz kararını açıkladı. Beklendiği gibi mi geldi?
Evet, TCMB politika faizini %46'da sabit bıraktı. Faiz koridorunda da bir değişiklik yok. Bu piyasanın genel beklentisiyle uyumluydu zaten.
Hı hı.
Karar metninde küçük ama önemli bir detay vardı belki.
O hani gerekirse ek sıkılaştırma yaparız ifadesi vardı ya önceki metinlerde.
Evet, hatırlıyorum.
O ifade bu sefer çıkarılmış. Bu bazıları tarafından biraz daha güvercin, yani faiz indirimine belki biraz daha açık bir sinyal olarak yorumlandı.
Yani artık ek sıkılaştırma düşünülmüyor mu demek bu?
Tam olarak öyle denemez belki ama tonlamada küçük bir yumuşama var gibi. Yine de genel duruş hala temkinli bence. Yani jeopolitik riskler ortada, enflasyon hala yüksek. O yüzden bu kararı aldılar gibi duruyor.
Peki bu ifadenin çıkması Temmuz'da bir indirim beklentisi yaratır mı sence?
İşte piyasada şu an o konuşuluyor. Yani eğer dışarıdan büyük bir şok gelmezse, mesela petrol fiyatları fırlamazsa, Temmuz toplantısında bir faiz indirimi ihtimali masada olabilir diye düşünenler var.
Anladım.
Ama tabii TCMB yine verilere bakacak, enflasyonun gidişatını izleyecek. Yani kesin bir şey söylemek için erken ama bir beklenti oluştuğu doğru.
Peki tüm bu gelişmeler Borsa İstanbul'u ve Dolar TL'yi nasıl etkiledi? Dün ne oldu piyasada?
Borsa İstanbul yani BIST 100 endeksi dün %1'den biraz fazla düştü, 9102 puandan kapattı. Şimdi 9000 puan seviyesi çok önemli bir destek olarak izleniyor.
Evet, orası kritik eşik gibi.
Aynen, hem psikolojik hem de teknik olarak önemli. Eğer 9000'in altına inerse satışlar biraz daha artabilir. Yukarıda ise 9300 ve 9500 dirençleri var.
Dolar TL ne durumda?
Dolar TL kuru 39,65 civarında işlem görüyor şu sıralar. Orada da böyle çok hafif, ılımlı bir yukarı yönlü eğilim sürüyor gibi. 39.50-39.70 bandı önemli olabilir teknik olarak.
CDS primi, risk algısı.
Türkiye'nin 5 yıllık CDS primi 310 baz puan civarında seyrediyor. Yani risk algısı bir miktar yüksek ama hani çok endişe verici bir seviyede de değil şu an için. Kontrol altında diyebiliriz.
Bir de konut satışları demiştik başta. Orada ne oldu tam olarak? Şaşırtıcı bir veri geldi sanki.
Evet, o veri biraz şaşırttı gerçekten. Mayıs ayında konut satışları yıllık bazda %17,6 artmış. İşin ilginci ipotekli satışlar yani kredili satışlar %95,9 artmış.
Vay, faizler bu kadar yüksekken mi?
Aynen öyle. Bu çok dikkat çekici. Yani yılın ilk 5 ayına bakınca toplam artış %25'i geçmiş. Bu sektörde bir canlanma işareti olabilir mi acaba diye düşündürüyor. Belki ertelenmiş bir talep devreye giriyordur. Kim bilir?
İlginç gerçekten.
Evet, takip etmek lazım o tarafı da.
O zaman şöyle bir toparlayalım istersen kısaca neler öne çıktı?
Tabii. Yani birincisi jeopolitik riskler. Özellikle İsrail-İran gerginliği ve bunun petrole etkisi piyasaların odağında. Bu konu çözülmeden rahatlama zor gibi.
Hı hı.
İkincisi, büyük merkez bankaları farklı yollarda. FED temkinli, diğerleri faiz indiriyor veya sabit tutuyor.
Bu ayrışma önemli.
Tamamdır.
Yurt içinde TCMB faizi değiştirmedi, temkinli duruşunu korudu ama Temmuz için bir indirim sinyali vermiş olabilir mi sorusu var. Borsa için 9000 desteği kritik, dolar TL'de 39.50-39.70 bandı izlenecek.
Bugün veri var mı takip edilecek?
Bugün içeride tüketici güven endeksi açıklanacak. O da önemli bir veri, iç talebe dair bir fikir verir, ona da bakmakta fayda var.
Anlaşıldı. Yani yine takip edilmesi gereken yoğun bir gündem var hem içeride hem dışarıda. Sizin için incelediğimiz bu farklı kaynaklarda gösteriyor ki her şey birbiriyle ne kadar bağlantılı aslında.
Kesinlikle küresel bir köyde yaşıyoruz artık.
Peki programı kapatırken dinleyicilerimize bir düşünce sorusu bırakalım o zaman. Bu artan jeopolitik riskler ve merkez bankaları arasındaki politika farklılıkları sizce önümüzdeki 6 ayda küresel para akışlarını, yatırımcı davranışlarını nasıl değiştirir?
Güzel soru.
Yani hangi varlıklar öne çıkar, hangileri geri planda kalır? Üzerine düşünmeye değer bir konu.
Kesinlikle.
Günlük piyasa gündemini dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Yarın yine aynı saatte yeni gelişmeler ve analizlerle karşınızda olacağız. Gelişmeleri kaçırmamak için tekrar hatırlatalım, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.